Herkese merhabalar. Bugün farklı bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü projemiz basit bir elektronik devre. MOSFET'lerle hazırlayacağım sıralı yanan flaşör devresi. Umarım beğenirsiniz. Vakit kaybetmeden malzemelerimizi tanıyarak videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, devremiz şu anda hazır. Buradaki potansiyometre ile hızını ayarlayacağız. Şu bizim artı bacağımız, burası ise eksi bacağımız. Burada ayarlı güç kaynağımı on iki nokta beş volta ayarladım. Hemen şu şekilde testimize geçelim. Sistem on iki voltla on üç buçuk volt arasında, on bir voltla on üç buçuk volt arasında rahatlıkla çalışabilmekte. Evet, gördüğünüz gibi. Buradaki potansiyometreden hızını azaltıp çoğaltabiliyoruz. on üç volta kadar çıkarabilirim buradaki gerilimi. Tabi gerilimi arttırınca hız da artıyor. Evet, şu anda ortalama on üç civarında. Buradaki lambaların yanış süresini tamamen buradaki kondansatörlerin farad değeriyle oynayarak, e, tabii ki azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biz iki nokta iki faradlık kondansatör kullanmıştık. Bunu, e, yükseltirseniz lambaların yanış süresi, e, fazlalaşıyor, hız azalıyor. E, tersini yaparsanız ise daha seri bir, e, görsel ortaya çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu şekilde on volta düşürelim gerilimi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gerilimi on volta düşürdüm.
Hatta potansiyometremden sonuna kadar ayarı kısalım. Pardon, MOSFET'e dokunuyor. Evet, on üç buçuk volta çıkardım şu anda. on üç buçuk voltta da gayet başarılı bir şekilde devremiz çalışıyor. Bu tarz devrelerle kendinizi geliştirebilirsiniz. Basit, üç boyutlu bir şekilde zaten, e, herkesin anlayacağı şekilde, e, video yaptım arkadaşlar. Söze gerek yok. Görsel her şeyi anlatıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir projenin daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.